Beyza Ece'nin Miniş Dünyası'ndan ben çok ünlü bir şeyim, poniyim ama Beyza videolarında oynatmıyor. Sürpriz olsun diye sona sakladı. Bugünkü açılışı da ben yapacağım. Arkadaşlar maalesef Beyza hani bir video çekmiştik ya birinci bölüm diye tatile gidiyoruz diye. Maalesef Beyza ilk gün o çekeceği gün tatile çıktılar. Tatile gittikleri zaman birkaç gün bir denize girdi. Denize girdikten sonra da hastalandı. Hastalanınca da maalesef videomuzu çekemedik. Tekrar sizden çok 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 özür dileriz. Ama en kısa sürede çekmeye çalışacağız. Artık videolarında ben de oynayacağım. Mesela bugün sahilde ben de oynayacağım. Ablam da olacak. Durun ben bir ablamı çağırayım. Abla!
Geliyorum. Sana harita koydum, gördün değil mi?
Ne koydun?
Harita. Yani söylemek için bir şey yazdım.
Peki ben bunu okurum ablacığım. Ablacığım arkadaşlarımıza merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu da benim ablam gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Ve video için tekrardan çok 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 özür dileriz. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Bay bay. Pinky. Haha. Abla, ödevimde anlamadığım bir soru.